İğne Oyalarım Kerime kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere çok güzel bir sıralı modelin yapımını anlatacağım. Hanımlar, tek renk yazmaya sıralı bir model yapacağım. Yazmam Cenk marka, ipim Leylak marka ve hemen yapımına geçiyorum. Hanımlar, öncelikle hemen ipimi şuradan ilk zürafama sabitliyorum. Birkaç tane zürafa yapalım. Hemen buraya bir tane daha yapıyorum. Bu zürafayı biraz daha büyük yapıyorum. Şöyle. Zürafama batıp geriye gidiyorum. Zürafanın içine batarak bir tane pırpır oluşturuyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane pırpırımı yaptım. Hemen arasına 5 tane zürafa yapalım. 5 zürafadan sonra hemen bir tane altıncıyı büyük yapıyorum biraz ve geriye dönerek buraya tekrar 5 tane aynı boyda pırpırımızı yapalım. Hanımlar, 5 tane aynı boyda tekrar pırpırımı yaptım. Elimle düzeltiyorum. Yine arasına 5 tane zürafa.
Bir tane daha beraber yapalım. Hanımlar pırpır yaparken bakın şuradaki ipimi tutuyorum, iki parmağımın arasına tam tutarak ipimi çekiyorum. Bu şekilde tutuyorum, dibini tutarak ipimi çekiyorum. Mantığımız aynı. Dibini tutmazsak hanımlar pırpırlarımız aynı boyda durmaz. Biraz daha ilerleyip geliyorum. Hanımlar bu şekilde altını yaptım. Hemen üst modelini de yapalım. Bakın şuraya ipimi sabitliyorum. Buradan ilk pırpırıma batıp hemen geriye gidiyorum. Buraya batıp köşede bir pırpır, hemen pırpırlarımın üzerine tek tek zürafa yapıyorum. İlk zürafama batarak geriye dönüyorum. Burada tekrar bir pırpır, zürafaya batıp bir zürafa, geriye batıyorum. Hanımlar tek tek eksilme oluyor. Yine burada bir pırpır, zürafaya batıyorum. Geriye gidiyorum. Ve buraya tekrar şöyle bir tane daha bu şekilde yaptım. Şimdi hemen ipimi kesmeden şuraya batarak devam ediyorum. Şuraya bir pırpır, Bir zürafa, 2, 3 ve 4. Şuraya zürafama batıp geriye geliyorum. Burada bir pırpır, zürafa yapıyorum. Hanımlar, modelimiz ortaya çıktı. Bu şekilde ilerliyor. Bir tane daha yapalım. Hanımlar, bu şekilde yaptım. Diğer kalanlar da böyle oluyor. Ben keseceğim için fazla ilerlemedim. Ama çok sık bir model. Bu modeli bu şekilde bu sıklıkla yaparsanız 600 liradan yapabilirsiniz. Malzeme her şey size ait olacak şekilde. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İğne Oyalarım Kerime kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.